Bölgenin destek noktası sloganıyla çalışmalarına devam eden Güney Marmara Kalkınma Ajansı, her yıl verdiği mali destek programlarıyla Güney Marmara bölgesindeki kalkınma girişimlerine finansman desteği sağlamaktadır. iki bin on üç yılında ajans, Tarıma Dayalı Sanayinin Geliştirilmesi Mali Destek Programı, Turizmde Rekabetçiliğin Artırılması Mali Destek Programı ve Sosyal Kalkınma Mali Destek Programı olmak üzere üç farklı mali destek programıyla Balıkesir ve Çanakkale'den gelen seksen yedi projeye toplam on beş nokta dokuz milyon Türk lirası kaynak aktarmıştır. Bu mali destek programları kapsamında Balıkesir'den elli dokuz, Çanakkale'den yirmi sekiz projeye eş finansman sağlayan Güney Marmara Kalkınma Ajansı, Güney Marmara'daki proje sahiplerinin kalkınma girişimlerine en büyük desteği vermiştir.
Biliyorsunuz Çanakkale'nin tarihi, turistik pek çok değerleri var. Bunların tanıtımı için de her kurum kendine göre bir çaba sarf ediyor. E, turizm şehri deniliyor. Turizm şehri olması isteniliyor, daha doğrusu öyle diyelim ama ne yazık ki bunu e, istatistikler, rakamlarla örtüşmüyor bu kavram. Çanakkale gerçek anlamda bir turizm şehri henüz değil. Biz de buna, bu amaca hizmet etmek amacıyla Ç T S O Çanakkale Evi projesini yazdık iki bin on üç yılında ve hayata geçirdik. E, bu projemiz kapsamında biz e, Kayseri Ahmet Paşa Caddesi'nde bulunan bu içinde bulunduğumuz mekanı hizmet binası olarak kullanıyorduk. Ama bu tahsis amacına da uygun değildi. Biz bu kültürel tarihi eski binayı tahsis amacına da uygun bir şekilde yeniden restore ettik ve Çanakkale Evi haline getirdik. Burada her bir yerinde Çanakkale'nin tarihi, turistik değerlerini, lezzetlerini anlatmayı, tanıtmayı hedefledik. Bu mekanda iki katlı, hatta zeminle beraber üç katlı mekanda Çanakkale'nin kitaplarından, buradaki üreticilerimizin ürettiği yerel ürünlerden Çanakkale tanıtım filmi yaptırdık bu kapsamda. Ayrıca üç boyutlu bir tanıtım filmi. Onu gelen yerli ve yabancı turistlere gösteriyoruz. Daha önce otopark olarak kullanılan atıl durumdaki arsamızı da Çanakkale lezzetlerinin tanıtıldığı Çanakkale Evi bahçesi haline getirdik. Bu saydıklarımızla birlikte Ç T S O Çanakkale Evi açıldığı günden bugüne pek çok ulusal ve uluslararası sergilere, etkinliklere de, farklı etkinliklere de ev sahipliği yaptı. Çanakkale'ye dair kitapların tanıtımından yazarların katılımıyla pek çok sergide ev sahipliğine bulundu. Mesela şu anda da e, fotoğraf yarışmasının dereceye giren eserleri sergileniyor. Çanakkale Evi projesi kapsamında e, şehrimizin merkezi noktalarına havaalanı da dahil olmak üzere beş adet dış mekan kiosk yerleştirdik.
Bu kiosklarla yerli ve yabancı turistler, e, halkımız Çanakkale ile ilgili tüm bilgilere ulaşabiliyorlar. Dediğim gibi iki bin on beş için ciddi bir talep alıyoruz. Her geçen gün artan bir ziyaretçi sayısıyla memnuniyeti ölçüyoruz.
Bölgemizin coğrafi ve fiziksel altyapısını baz alarak tesisimizde kapasite arttırımı, hizmet kapasitelerimizde geliştirme ve bölgemize daha fazla turist çekme amacıyla bu projeyi hazırladık. Bu projeyle hizmet kapasitemizde iyileştirme, özellikle kapasite arttırımı ve bölgemizde sunulan turizm faaliyetlerine ilişkin iyileştirmeleri hedefledik. Proje kapsamında yedi farklı alternatif faaliyeti hedefledik. Alternatif turizm faaliyetleri kapsamında kano, rüzgar sörfü, balıkçılık, avcılık, doğa sporları hizmetlerini sunmaya başladık. Ek olarak bünyemize bir fitness salonu, bilardo, masa tenisi gibi ek faaliyetleri kattık. Oda ve restoran bölümlerimizin tefrişat ve vitrifiye alanında yeniliklerde bulunduk. Kapasite artırımımız ile şu an altmış iki oda kapasitesine ulaştık. Özellikle turizm alanında kendini iyileştirmek, geliştirmek ve daha fazla tanıtmak amaçlı firmalara bu tür projeleri öneririm. Bünyemize kattığımız alternatif faaliyetler ve tesisimizde göstermiş olduklarımız yeniliklerle beraber müşteri memnuniyetimizde ciddi bir artış yarattık.
Bunu yaparken her şeyi baştan sona bir kere de sıfırdan yapmadık. Kademe kademe yaptık. Çünkü buradaki ihtiyaçlara göre mekanları şekillendirmek gerekiyordu. Bu kademe kademe yaparken sona yakın bir yerlerde projeyle karşılaştık. Sona yakın bir yerde rastladık. Bizim altyapımız hemen hemen e, tamamlanmıştı. Ufak tefek eksiklerimiz vardı. Onlar da mesela jeneratörümüz yoktu ki bu en çok kışın bizi üzüyordu. Kışın daha çok elektrik kesiliyor. Jeneratör aldık bu destekle. Yazın gökyüzünde çok güzel yıldızlar, samanyolu, her şey <laughs> görünür. Şehirden farklı olarak. Ve misafirlerimiz onları gözlemek istiyorlardı. Bir teleskop aldık. Her bir şarabı kendi uygun sıcaklık derecesinde içmek isteyen misafirlerimiz için kav dolabı aldık. Her şeyimiz tamamdı bizim aşağı yukarı. Burası zaten işliyordu, çalışıyordu. Ama biraz daha ısıtma sorunumuz vardı. Sezon dışı olan zamanlarda Elektrikli radyatörler aldık. Başka türlü ısıtıcılar aldık. Mutfağımızı biraz destekledik. Daha iyi bıçaklar aldık, sterilizatör aldık daha sağlıklı olabilsin diye. Gelen misafirlerin memnuniyetleri daha çok arttı. Onlara daha iyi hizmet verebiliyoruz. Eleman sayımız arttı. Daha çok istihdam yarattı bu proje. İleriki yıllarda mevsimi kesinlikle uzatacağımızdan eminim ben.
Dünyada yüz elli dokuz ülkede olan, ülkemizde de yaklaşık şu anda tahmin ediyorum dokuz tane şehrin üye olmuş olduğu Cittaslow oluşumu var. Ve ulusal ve uluslararası tanıtıma yönelik beldemizi tanıtmak üzere bir proje hazırladık belediyemiz bünyesinde. Küçükkuyu beldesi e, Cittaslow üyesi olabilmesi için gerekli olan e, yaklaşık altmış beş yetmiş tane kriter var. E, genel anlamda biz baktığımız zaman e, belde olarak bu kriterlerin yarısından çoğunu zaten sağlıyoruz şu anda. İşte eksik olan kısmımız ulusal ve uluslararası tanıtıma yönelik bir kısmı vardı. Onunla ilgili de bu projeyi hazırladık ve başarıyla da sonuçlandırdık. Projede e, özellikle e, internet sitemizin yenilenmesini yaptık. Bu yenilenme çerçevesinde proje kapsamında uydudan Küçükkuyu beldesinin fotoğrafları çekildi. Ee, yaklaşık yüz kilometrelik bir e, üç yüz altmış derece e, görüntü çekimi yaptık. E, bu sayede e, Küçükkuyu'nun bütün cadde ve sokaklarında gezinebilip üç boyutlu olarak e, tur atabiliyorsunuz. Artı gerçeğe yakın ölçüler alabiliyorsunuz e, fotoğraflar üzerinden. Bu proje kapsamında iki tane cadde ve sokağın ışıklandırmasını gerçekleştirdik. E, Bu projenin e, tamamlanmasıyla e, Küçükkuyu beldesi hem uluslararası anlamda hem de ulusal anlam, anlamda tanınabilir, e, görülebilir, gezilebilir e, bir yer haline geldi.
Olması gereken bazı şeyleri yapamıyorsunuz. Bizde de böyle oldu. Bir takım e, yapmamız gereken e, aktivite dolu bazı bölümleri yapamadık. Açıldıktan bir sene sonra Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın bu destek çağrısıyla zaten bizim de bildiğimiz eksiklerimizi hem madden hem manen artık yapacak gücümüz olmadığı için yapmamıştık. Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle o eksiklerimizi de gidermiş olduk. Aslında bizim de olmasını arzu edip de yapmadığımız veya yapamadığımız bir takım bölümleri tam bu projeyle yapabiliriz diye düşündük. Örneğin bir termal tesiste olmazsa olmaz güzellik merkezi ve spa bölümü. Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın bu projesiyle biz spa bölümümüzü, güzellik bölümümüzü e, günümüzün modern şartlarında ne gerekiyorsa ajansın desteğiyle onları yapmış olduk. Misafirlerimizi üç kategoriye ayırdık. Biraz daha yaşlı misafirlerimiz, orta yaşlı misafirlerimiz ve çocuk misafirlerimiz. Her üç misafir kitlemizin de ihtiyaçlarına cevap verebilecek yenilikler yaptık tesiste. Çocuklarımız için bir çocuk eğlence merkezi yaptık. on yedi adet jetonlu oyuncak koyduk oraya. Dışarı, dışarıda tamamen I S O belgeli, C E güvenlik belgeli bir çocuk oyun alanı, ahşaptan imal edilmiş bir çocuk oyun alanı koyduk. Gençlerimiz için fitness koyduk. Dış mekan fitness aletleri koyduk. iki kilometreye yakın tesis içinde kendi içinde dönen yürüyüş yolları yaptık. Yaşı ilerlemiş olan misafirlerimiz için de güzellik merkezimizi geliştirdik. Manikür, pedikür, vücut bakım, cilt bakım, yosun, çamur terapilerini yapabileceğimiz mekanlar oluşturduk. Terapi havuzumuz vardı. Terapi havuzumuzu geliştirdik. İçine jacuzziler koyduk ve daha keyifli bir mekan haline geldi bu, bu mekanlar. Son zamanlarda sağlığa faydaları kanıtlanmış tuz odaları var tesislerde. Bu tuz odamızı da gerçekleştirmiş olduk. Ajans projesiyle yaptığımız aquaparklar, su kaydırakları gençlerimizin tesisimizden daha memnun kalmasına, daha uzun süreli konaklamasına faydalı oldu. Teklif çağrısı çıkınca şöyle bir incelediğiniz zaman insanın gözünde büyüyor. Ya bu kadar prosedürle uğraşılmaz, bunlarla bu kadar belge hazırlanmaz. Fakat projenin içine girip uygulamaya başladığınızda aslında bunun hiç de böyle olmadığını, e, projenin bu kadar prosedürle, e, prosedürün olmasının sebebi hem e, kullanıcıyı hem de ajansı korumaya yönelik olduğunu görüyorsunuz. Yani korkulacak bir şey yok.
Güney Marmara Kalkınma Ajansı, bölgenin destek noktası.